Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere Türkiye'nin iki güzel oyuncusu Özge Yağız ve Gökbek Demirci'nin yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ikili uzun süredir e, nişanlı, sevgili ve birlikte çok güzel fotoğrafları çıkıyor. Her gittiği yerlerden çok güzel fotoğraflar paylaşıyor. Sizler için de ikilinin muhteşem e, fotoğraflarını bir araya getirip sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlerde de Özge Yaz ve Gökberk Demirci'nin özel hayatını merak ediyorsanızsa benim kanalımı izlemeniz yeterli. sizlere yepyeni kareleri sunmaya devam edeceğim. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.